Merhaba küçük kaşifler. Dinozorların gizemli dünyasına dalmaya hazır mısınız? Bugün Dino ve Pırıltı ile destansı bir maceraya katılın. Bir zamanlar milyonlarca yıl önce dünya masmavi gökyüzüyle dev bir ormandı. Ve bu dünyada çok özel, çok büyük yaratıklar yaşıyordu. Dinozorlar. Hikayemiz Dino adında meraklı küçük bir dinozorla başlıyor. Dino her gün gökyüzüne bakıp merak ederdi. Biz dinozorlar neden bu kadar büyük ve güçlü ve dünyaya nasıl hüküm sürmeye başladık? Bir sabah Dino, en akıllı ve en bilimsever dinozor arkadaşı Pırıltı'yı ziyarete karar verdi. "Hey Pırıltı! Biz dinozorlar neden bu kadar deviz?" diye sordu Dino. Pırıltı gülümsedi ve dedi ki, çünkü milyonlarca yıl önce dünya çok farklı bir yerdi. Sıcak, nemli ve bol yiyecekle dolu dev ağaçlara sahipti. Dinozorlar yüksek dallardaki meyvelere ulaşmak ve diğer hayvanlardan korunmak için büyüdüler. Dino'nun gözleri fal taşı gibi açıldı. Vay canına! Ama bütün dinozorlar aynı boyutta mıydı? Hayır diye cevapladı Pırıltı. Birçok dinozor türü vardı. Süper güçlü ve devasa olan kudretli Tyrannosaurus Rex gibi. Kendini korumak için üç büyük boynuzu olan Triceratops gibi. Veya sırtındaki büyük plakalarla güneşten korunan Stegosaurus gibi. Dino çok şaşırmıştı. Peki ya en küçük dinozorlar? Pırıltı kıkırdadı. En küçükleri Microceratus gibi bir tavuk kadar küçüktü. Hızlı, akıllı ve böceklerle besleniyorlardı. Ama Pırıltı, dinozorlar neden yok oldu diye sordu Dino üzgün bir şekilde. Pırıltı'nın yüzü ciddileşti. Yaklaşık altmış beş milyon yıl önce dünyaya devasa bir göktaşı çarptı. Gökyüzü karardı, hava değişti ve birçok dinozor hayatta kalamadı. Dino biraz üzüldü ama Pırıltı onu rahatlattı. Dinozorlar harikaydı ama aynı zamanda bize hayatın nasıl değiştiğini ve adapte olduğunu da gösteriyorlar. Zamanla yeni yaratıklar ortaya çıktı. Dino gülümsedi. Demek ki hikayemiz hala devam ediyor. Pırıltı başını salladı. Evet ve unutma, her şey değişir. Tıpkı dinozorlar gibi sen de dünyanın büyük macerasının bir parçasısın. Bilim, geçmişi anlamamıza ve geleceği keşfetmemize yardımcı olur. Bu yüzden büyük hayaller kur, keşfet ve öğren. Mutlu bir kalple Dino gökyüzüne baktı ve düşündü. Bir gün ben de dünyamız hakkında harika keşifler yapacağım. Bir sonraki sefere görüşürüz küçük kaşifler. Merak etmeye ve keşfetmeye devam edin.